Lan.
Ananı sikeyim.
Ne oluyor? İloy'un hortumları çıktı, İloy'un bir şeyler oldu. Hadi tek hadi şu an bu canlı hadi. Bir düz vuruş at.
Oha! Oha, mis gibi mis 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 gibi mis gibi.
Yine tek düz vuruş olmadı ki ama.
Abi atacaktım ben. Şey vurdu bana, bozdu ya.
Yine tek düz vuruş olmadı ama.
Atacaktım.
Hayır zaten adam anladı direkt, görünmezken vurdu Eren'i.
Arda döverim.
Aa!
Aa, baba baba baba.
Ne? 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 Oha! Oha! Arda reple, Arda replemiyorsun bak sen harbi. Repliyorsun değil mi?
Kimi la?
Nafiri Nafiri.
Oğlum Nafiri'yi, Morgana'yı falan reple.
Niye adamlar gayet güzel oynuyorlar? Niye replay?
Arda.